Arkadaşları hani derler hani oturur bizim kahvede Yapmış abayı bir dil vere, nefaset bir şey filan boyu Bizim Ali Pişpirik oynar Senefe ödiller maç seyreder Dedik ki abayı yapmış kıza Bundan haberi yok kızın ama Ali Desidero Ali Ali Desidero Kız çok güzel, latif, şirin. Hem kitap kurdu hem bir ahu. Venüs mü desem Afrodit mi? Eli yüzü düzgün bir içim su. Elbette ki feminist bir kız. Metafiziğe de inanmakta. Bir kusuru var yalnız kızın. Biraz hem takılmakta. Optimist hem de pesimiz Biraz idealizmi de savunmakta. Ali Desidero. Ali, Ali Desidero. Teoride desen zehir gibi, pratik dersen sallanmakta. Bazen ben hümanistim diyor, bazen rasyonalist oluyor. Değişik bir psikoloji, bir felsefe, idiotloji. İdiot, idiot, idiotloji. Bizim Ali kahveden aynen kız, oradan gelip geçerken gözüne kesti. Ne yapmalı, ne etmeli? Bir oyunbazlık, bir şeytanlık, kıza adala veremez çevirmeli. Bu beraberlik nasıl olacak? İkisi de ayrı telden çalıyor. Cetilmence mi yaklaşmalı? Familyasıyla mı tanışmalı? Birbirlerine mi tanışmalı? Bu kız sanki bir buzdolabı. Ali bir sidero. Ali, Ali sidero. Ali bir sidero. Ali, Ali, Ali Müsidero. Ali kahvede oturup duruyor. Kızın geçmesini bekliyor. Hatun kişi görününce köşeden MF'e başlıyor. Aynen kasetten. Ali, Ali Müsidero. Matmazel MF'yi duyar duymaz bir an kendinden geçiyor. Ha bayıldı bayılacak derken Ali kızın elinden tutuyor. Ali kıza bir klark çekiyor kahvedekiler ınının diyor. ın ın Ali desidero, Ali, Ali desidero. Kız pardon diyor, başım döndü. Yakar gönlümü. Rica ederim. Gelebilir herkes kızın başına. Yardım edeyim size isterseniz. Evinize götüreyim icabında. <laughs> Aa, nasıl olur. Ben sizi hiç tanımıyorum ama hem konu komşu ne der sonra? Mersi giderim. Peki. Olur mu ne önemi var diyor olan yürüyelim işte ne çıkar bundan hem sizinle de tanışmış oluruz hem konuşuruz şuradan burada Ali Nesitero Ali Ali Nesitero ne ki çocuk diyor kız içinden ben hem samimi hem vefalı yani bir Film, imtihan çekeyim şuna diyor serseri mi yoksa Film bir dahi mi diyor felsefeyi Sefer sever misiniz Ali diyor biz, biz hep dönerciyiz Luter diyor kız makyavelli şampiyon ha. biziz diyor Ali attığımız gollerden belli Ali Desidero Ali Desidero Ali Desidero Ali Desidero Ali, Ali Desidero. Kız anlıyor ki dünyalar ayrı. Ali'ye kibarca bir bay bay. Ali diyor. Bye hay hay gözü parlıyor aniden kızın. Şeytan tüyü var <laughs> bu hınzırın. Ali anlıyor ki doğru yolda. Hazırım diyor buluşmaya. Kız diyor ki bu, bu işler narin. Bugün olmaz <laughs> Ali belki yarın. Ali desidero. Ali desidero.